XO Hamza. Bugün nasılsınız? Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars oynuyoruz. Ben biraz şeyliyim. Biraz uzmanım da çok da uzman değilim. Neyse, sizleri çok seviyorum. Bugün hiç video çekemedim. Ama onu üzüldüm çünkü ödevler çoktu arkadaşlar maalesef. Haydi bakalım. Bunu da oynayacağız. Açalım. Aha, bekleyin. Tamam. Haydi video geçelim hemen. Evet. Şu anda bir şey seçiliyor. Knockout. Tamam, haydi arkadaşlar. Knockout, knockout. Edgar. Edgar alacağım. Ben biraz yükseleyim. İnşallah altın oluruz. İnşallah. Arkadaşlar, neden 3500 abone olmuyoruz ki? Oğlum, ben sizin için çok çekiyorum. Çok. Sesim bebek gibi geliyor de ama bebek gibi mi geliyor? Ama yine de abone olun ya. Ben ona çok üzülüyorum. Ya öldüm. Abi ya, bot gibi oynuyorum. Evet. Kazandık. Evet. <laughs> Ne diyor lan bu? Bekleyin. Allah, ne oldu lan? Heh. Bir şey oldu arkadaşlar. Abi Flux. Flux mu? Fuflet. Tamam, seni yendim. Tamam. Oo! Lan nasıl? Her şey benim suçum. Her şey benim değil. Bak, bir kişi öldürmüşüm. 200 mü? Bu ne lan? Nasıl bir şey lan bu? Evet, mis gibiydi maç. Neydi Yiğit? Böyle miydi lan? Oo. Davet edeyim mi lan? Arkadaşlar, davet edeyim mi? Etmeyeyim mi? Neyse, etmeyelim. Haydi bakalım. Bekleyin bir. Evet. Savaşçı seçin. Edgar. Benim en sevdiğim karakter Edgar. Arkadaşlar, bu videodan sonra ne çekelim? Yani böyle Brainrot çekelim mi? Ama hiç de like etmiyorsunuz ya. Ben o yüzden sizin dediğinizi yapmıyorum. Bu sefer yapıyorum. Bu video 10 like gelmezse sizin istediğiniz oyunu hiç seçmeyeceğim. Brainrot olmayacak. Brawl Stars da olmayacak. Sen sana.
Öl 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 ya. Öldüm. Öldüm ya arkadaşlar. Bu gol attı. O iyi ya. İyi değil mi arkadaşlar? Sağ soluna bak. Ben o tipsizleri öldüreceğim. Adamsın lan. Oo, yine de mi lan? Yıldız oyuncusu sensin vallahi adamım. Power yıldız. Bakın 4 kişi öldürmüş, bir kere ölmüş. Adam çok şanslı. Ne? En çok iyileşme. He. Tamam, o güzel. İyileşme almışım sadece arkadaşlar. Oo, arkadaşlar. Basıyorum. İlk önce bekleyelim. Bismillah. Biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar 30 dakika oldu. Basıyorum. Ne? Oğlum! Yes! Kazandık! <laughs> Allah'ım! Allah'ım! Angelo aldın. Yok. <laughs> Oğlum Angelo bu muydu? Allah'ım. Güzel bir Angelo verdiniz bana. Allah'ım bana güzel bir Angelo. Hiç başaracağımı düşünmemiştim arkadaşlar. Hiç. Hiç bu kadar ilerleyeceğimi bilmiyorum. Hiç. Ama bugün çok ve çok mutluyum. Nakavt yapmayalım. Hesaplaşma. Haydi bunu yapalım. O başaracağız ya. Nasıl başardım? Başardım. Bacım mı? Bacım mı? Neyse. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkı yorumlara yazın. Yani size ne yapacağım biliyorsunuz. Yani size şarkı, yani kendi şarkımı yapacağım. Böyle miydi? Hadi öyle. Buradan da geçebiliyorum. İstediğim kadar geçebiliyorum. Bot gibi oynamasaydım değil mi? Evet, tekrardan başlıyoruz. Hadi ya. İpucu bas savaşın en savaşı özelliklerine bakabilirsin. Bu muydu ya? Ben bu ipucuyu sevmedim bile arkadaşım.
Oo, bakın. Ama o 2024'lü şeyli. Gördünüz benim elmas şeyim var. Ya ne de alıyorsun ya? Allah seni ne yapmasın? Öldük. Arkadaşlar puanım düşüyor gibi. Arkadaşlar şunu bir güçlendirelim. Adam çünkü bot gibi oynuyor. Max seviye. Mutlu musun şimdi? <gasps> 4000 oldu diyor. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Namaz kılınıyor arkadaşlar. Sesi kısmam lazım çünkü namaz kılınıyor. Hayır, cami kılınıyor, cami. Maalesef. Sesi kısacağız arkadaşlar. İnanmıyorum. 4000. 4000'i inanmıyorum. Hani 4000'de adamın? Saldırı 4000 diyordu. Yanlış mı sence? Neyse haydi. Oğlum ölüyorum ben. Gitmişler bildim. Gitmişler. <laughs> Çok şeydiler. Akılsızlar. Oo, benim çıkıcımdaki oha! Oha! Ben zıplayacağım. Cacacacam. Onu. Kardeşim seni öldürebilir miyim? Senin yerinden geçebilir miyim ya? O küçük yere geçmek lazım arkadaşlar. O küçük yere. Allah Allah Allah. Öldüm. Ya oğlum neden böyle? Hep böyle oldu arkadaşlar. Bir maç daha da yapalım. Ya da bekle, şunu oynamayalım. Sizinle ilk kez şunu oynayalım. İlk kez bunu oynayalım, sonra video bitsin. Çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım Osman. Evet. Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir oyun? He, eskiden yapmışlardı. Şimdi büyüdük biz biraz daha. Gördüyseniz biraz daha da büyüdük. Öldüm. Bekleme süresi çok az. Arkadaşlar bekleme süresi çok az.
Bunu nasıl yükseltebileyim arkadaşlar? Bakın şurada ben varım da o bir şeyi nasıl yükseltebiliriz? Tabii siz göremiyorsunuz. Boşuna elle göstermeyeyim. Şunu vuracaktım. Oo, 2. Yani 2 büyüme mi? Sanki büyüyormuşum gibi gözüküyor. Oha, ne diyorsun oğlum? Güçlüler. Boss getirdiler. Bize dalmıyorlar mı? Dalmıyorlar bize. Bize dalmıyorlar. 3 oldum. Güzelim. Oğlum bot ya. Bir kişi bot. Adını unuttum. Bizim takımdaki bir kişi bot. Şurada da boss var. Şunu da. Oo, çok az. Ben bunu böyle yeneyim. Çok az çünkü 2 diyor. Ben bunu istediğim kadar vuruyorum arkadaşlar. Sen istedin lan bunu. Sen istedin bunu. Sana dalıyorum. Oh. Gitti. Ne biçim bir şey ya. Vurdum vurdum. Allah seviyorsun lütfen. Ama hepsi bir. Burada bir kişi var. Oltu. Oğlum. Onlar güçlüler. Bizim takımdaki güçlü mü? Onu bilmiyorum işte. Dalalım. Boss! Oğlum boss'u göremedim. Bu boss'u göremedim. Hala bot gibiyiz. İki diyor, ikili. Tamam, şu manyağı öldüreyim ben. Ben öldüreceğim o manyağı. Niye ölmüyorsun? O sonra ben senin gününü göstereceğim. O sonra senin gününü göstereceğim. Bekle sen. Bunu sen istedin. Az sonra gününü göreceksin. Adamın canı hemen de büyüyor ya. Şu boss'u yenelim bir. Hemen de büyüyor adamın canı. Çok sarsıya geçmedi mi ya?
Gündüz gece, gündüz gece. Oo, küçültmüşler. İyi bu. Aha, tamam. Şimdilik şeyimi yapabileyim. Gel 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 gel. Gel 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 oğlum. Heh. Şimdilik bizim takımdakiler mi güçlü? Evet. Şu anda biz güçlüyüz. Evet. Sana dalacağım lan. At sana gün. Nasıl fark ettin? Nasıl yani? Nasıl fark etti ki? Onu nasıl fark etti oğlum? Adamımız şu anda çok güçlü. Onu hiç kaybetmemek lazım. Bütün takımdakiler alacak. Ya Konjo. Adam gitti. Adam gitti, ölüyoruz. Oha! O can ne? O ne oğlum? Bunu yemek biraz çok uzun süre. Dakika kaç dakika geçmiş? 13. Arkadaşlar 13 dakika geçmiş. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Çünkü çok uzun sürdü. Bekleyemeyiz. O kadar da çok bekleyemem. Çünkü ödevim çok. O kadar da bekleyemem. Ama saat 4'te sizinle video çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah 3500 abone oluruz. Sizleri çok seviyorum. Yine de sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Beni de sevin. Yani ben sizi seviyorum. Siz de beni, ama bir şey diyorum. Siz sanki beni sevmiyorsunuz gibi geldi. Çünkü like yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.